Merhaba, ben Ahmet Dönmez. Yeni bir sesli yazıyla karşınızdayım. 2 Haziran 2023 tarihli Yeter Söz Kimindir başlıklı yazıyı paylaşıyorum. Başlamadan önce bu yayınların devamı ve daha çok kişiye ulaşabilmesi için desteğinizi rica ediyorum. Kanala abone olmak, beğendiğiniz takdirde beğen tuşuna basmak, yorumlarınızı yazmak, sosyal medya ve WhatsApp gruplarında videoyu paylaşmak, katıl butonundan ve Patreon üzerinden maddi destek sağlamak bunlar arasında. Bu şekilde desteğini eksik etmeyen bütün takipçilere, izleyicilere teşekkür ediyorum ve yazıya geçiyorum. Yeter söz kimindir? Bu seçimler bize ne söyledi? Yeter söz devletindir mi? Yeter söz çalanlarındır mı? Yeter söz yalanlarındır mı? Yeter söz cehaletindir mi? Yoksa yeter söz milletindir mi? Fakat hangi millet? Gerçekten bir millet mi var Türkiye'de? Yoksa bölünmüş toplumlar mı? Hangisi? Sandık bize ne söyledi? Kim yeter dedi? Ya da yeter diyen oldu mu? Yoksa birileri yetmez mi dedi? Yetmez, daha fazlası lazım mı? Milletin sözü diye bir şey yoktur. Ben ne dersem o olur mu? Bu seçimlerin en öne çıkan figürlerinden Sinan Oğan'ın sık sık politikada hiçbir şey kazayla olmaz, olmuşsa öyle planlanmıştır sözünü paylaşması ne anlama geliyor? Plana sadık kal diye kime hitap ediyor? Plan ne? Planı yapan kim? Bu sorulara cevap verebilmek için belki de bu son seçimler bize bazı fırsatlar sunuyordur. Bazı şeyler aslında gözümüzün önünde olmuştur. Bu görüntüden bazı fotoğrafları alalım. Hem Cumhur İttifakı hem de Millet İttifakı taraflarına ayrı ayrı bakarak parçaları birleştirelim. Çünkü belki de sandıklardaki ince mühendislik çalışmaları ikisini de ortak bir noktada birleştirmiştir. Mesela 14 Mayıs'taki ilk turun ardından Kılıçdaroğlu'nun Millet İttifakı'nın ve ortak politikalarının geldiği hale bakalım. Bir masa kurmuşlardı, Halil İbrahim sofrası diyorlardı. Şimdi masayı kuran kaldırısına döndü iş. Kılıçdaroğlu'nun iki tur arasında savrulduğu nokta bence yeni dönemin ve yeni devletin siyasi inzibat gösterisiydi. Grotesk bir terbiye seansıydı. Politikada hiçbir şey kazayla olmaz, olmuşsa öyle planlanmıştır mı demeliyiz. Bu iki turun ardından Türk siyasetinin artık en belirgin gerçeği masa değil ama kasa her zaman kazanır oldu. Bir kasa var. Her halükarda o kazanıyor. Peki o kasa neresi? Devlet mi? Hangi devlet sorusunu anlamsız görüyorum artık. Derin devlet mi? Görünen devlet mi? Erdoğan devleti mi? Artık çok bir önemi olmadığına sizi temin ederim.
3 kamerayla çekilen 3 ayrı görüntünün üst üste bindirilmesi ve bir kurgu efekti oluşturulması gibi düşünün. Sahnedeki bulanıklaşma, out of focus veya netleşme, sharp focus kurguları bizi yanıltmasın. Üst üste binen görüntüde çehrelerden biri yavaş yavaş silikleşirken bir diğeri yavaş yavaş netleşebilir. Önemi yok. Tıpkı hayvan çiftliğinin finalinde masadaki domuzlarla insanların artık tümüyle birbirine benzemesi ve dışarıdan bakanların hangilerinin domuz, hangilerinin insan olduğunu anlayamaması gibi. Hobbes'un ortak varlık, devlet ve Leviathan'ı aynı anlamda kullanması gibi de düşünebiliriz. Biz kendi ülkemiz özelinde bu üç eş anlamlı sözcüğe artık bir dördüncüsünü de ekleyebiliriz. Erdoğan. Leviathan eşittir Erdoğan. Bir ortak varlık var ve bu varlık adım adım inşa edildi. O varlığın içinde AKP de var, farklı unsurları ile derin devlet de var, onlara iman etmiş en az %50'lik bir millet de. Hepsinin üzerinde de tümünü mündemiç Erdoğan var. Stalin'in devlet bir ailedir ve ben de babanızım demesi gibi. Ya da Putin'in Siloviki adı verilen eski Rus istihbarat, güvenlik ve diğer devlet bürokrasisinden güçlü adamları kendi başkanlığı altında koşturması gibi. Aralarında görüş ayrılıkları ya da ideolojik farklılıklar olsa da ve hatta kendi içlerinde rekabet etseler de hepsini bir ortak hedef doğrultusunda bir araya getiren bir üst otorite olarak Erdoğan. Yıllar önce AKP ve Başbakanlık muhabiri olduğum zaman bir başbakanlık müsteşar yardımcısı bana şöyle demişti. Kısa bir zaman öncesine kadar dünyanın en yüksek binası olan Taipei'nin ortasında bir küre vardır. Binayı dik ve dengede tutan budur. Bir çeşit amortisördür. Sarkaç gibi sallanan ve bu salınım sayesinde 900 katlık binanın çökmesini engelleyen bu küredir. Tayyip Bey de artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti için o küre gibidir. Farklı farklı güçleri bir araya getirmiş ve tek başına birbirlerine karşıt olacak bu grupları birleştirerek bir bina haline getiren ve dengede tutan bir amortisör olmuştur. 2012 olmalı. Yeni bir inşadan, yeni bir anlaşmadan, yeni bir birleşmeden, bir yeni devletten haber veriyordu. Ortak çıkarlarda bir siyasi birlik. Bir çeşit summae potestates, üstün gücü kullananlar. Putinizm Siloviki ortak varlığını motive eden şey büyük güç Rusya idealiydi. Bu yeni Türk devleti de kendine göre benzer bir büyüklük iddiasının sahibi. Erdoğan da tıpkı Putin'in Silovikilere uyguladığı gibi bu tür gruplar arasında bir tür hakem, bir tür arabulucu, birleştirici, tutkallayıcı bir üst otorite. Politikada hiçbir şey kazayla olmaz. Olmuşsa öyle planlanmıştır ise eğer, buradan bir yere geleceğim.
Ne diyorduk? 14 Mayıs akşamı öyle sonuçlar çıktı ki karşımıza, bunun gerçekten de milli irade olduğuna inanmak güçtü. Sanki bir simülasyonun içindeyiz deme sebebim de buydu. Sanki hassas terazi ile ince bir mühendislik yapılmış gibiydi. Erdoğan'ın tam %49,5'ta kalmış olması, hayali seçmenler, mükerrer oylar ve diğer seçim hileleriyle 4-5 puan civarında bir oyun Erdoğan'a kaydırılması, bu sayede kazanma ihtimali daha yüksek görülen Kemal Kılıçdaroğlu'nun oylarının beklenenden epey az çıkması, bu nedenle büyük bir yıkım yaşayan muhalif seçmenin paralize olması, Sinan Oğan'ın oylarının ilk dakikadan son dakikaya kadar adeta bozuk bir gösterge gibi sabit kalması, dramatik bir düşüş yaşamasına kesin gözüyle bakılan MHP'nin olduğu yerde kalması, bunun da Kürt illerinde MHP'ye verilmiş gibi gösterilen hileli blok oylarla kotarılması, bir mühendislik yapıldığı algısını güçlendiren faktörlerdi. Yeniden Refah Partisi'nin Saadet'in yerine ikame olması ve Hüdapar'ın artık Güneydoğu'da siyasi bir aktör haline gelmesi seçmen tercihi olabilir belki ama belli partiler ve isimler üzerinden bu kadar çok dizayn görüntüsünün ortaya çıktığı bir seçimde insan ister istemez buna da kuşku ile yaklaşıyor. Hele de Hizbullah'ın zamanında bölgede PKK'ya karşı JITEM bünyesinde kurulduğu gerçeğini hatırlıyorsanız. 2018'den bu yana Millet İttifakı'nın sac ayaklarından Saadet Partisi ve lideri Karamollaoğlu YRP ile, yani Yeniden Refah Partisi ile terbiye edildi. İmamoğlu'na İstanbul'u kazandırdıklarını söyleyerek kendilerine Türk siyasetinde belirleyici rol biçen HDP de terbiye oldu. Oylarında ve milletvekili sayılarındaki azalma, kilit parti konumunu kaybetmesi, sonrasında Selahattin Demirtaş'ın partiye sert ama haklı eleştiriler yönelterek aktif politikayı bıraktığını ilan etmesi de bunlara eklenmeli. HDP şu an parça parça. Acaba bunlar da yeni dönem Türk siyasetinin tasarımları mı diye düşünüyorsunuz. 19 Mayıs'ta şöyle bir tweet atmıştım. 7 Haziran'ın ardından bir baktık Erdoğan birbirlerine en ağır hakaretler ettikleri Bahçeli ile Milliyetçi İttifak kurmuş. 14 Mayıs'ın ardından bir baktık demokrasi, hukuk, barış diyen HDP'nin desteğini alan Kılıçdaroğlu, Sinan Oğan ve Ümit Özdağ'la ittifak noktasına gelmiş. İki seçim, iki sonuç. Biraz basitleştirelim. Soru ve cevaplarla ilerleyelim. Soğuk Savaş dönemi hariç bu devletin iki büyük tehdit algılaması her zaman ne olmuştur? Bölücülük ve irtica. Erdoğan'ın ilk iktidarı ile her ikisinde de en yüksek seviyede alarm verildi mi? Verildi. Bir sürü darbe planları yapıldı mı? Yapıldı. Bu arada irticadan kastedilen aslında tam olarak neydi? Gülen cemaati. Bunu süreçlerin mimarları farklı vesilelerle ve farklı tonlarda zaten itiraf ettiler mi? Evet, ettiler. Devlet bildik yöntemleri ve bildik kurumları ile bu iki tehditle mücadele edebiliyor muydu?
Hayır. Ettiğini sanıyordu ama halk desteği olmayınca zinde kuvvetler cansız, nefessiz kalıyor ve üstüne üstlük düşman her defasında güçlenerek geri geliyordu. Burada düşman tırnak içerisinde, parantez içinde onu söyleyeyim. Öyleyse buna bir halk desteği eklenmeliydi. Zaten 90'ların ortasından beri bunu doktrine eden bir akıl vardı. Çok zaman geçmedi. Bir baktık her şey tersine dönmüş. Erdoğan derin devletle ittifak kurmuş ve bu iki eski dostu ile, yani cemaat ve Kürtlerle ölümcül bir savaşa girmiş. Gülen cemaatini tam da yeni ortaklarının dediği gibi çoluk çocuğuna varıncaya kadar, ana rahmindeki bebeğine varıncaya kadar biçmiş. Tam da dedikleri gibi 7'den 70'e hepsini açlığa mahkum etmiş, çoğuna ülkeyi terk ettirmiş, kalanları da hapislere tıkmış. Diğer taraftan Kürt meselesinde de devletin geleneksel kodlarına dönmüş, resmi söyleme sarılmış ve Kürt meselesi diye bir şey yoktur'a gelmiş. Kendi başlattığı çözüm sürecini bitirmiş, masayı devirmiş, Kürtlerin şehirlerini bombalamış, siyasetçilerini ve gazetecilerini cezaevine atmış, belediyelerine kayyum atamış. Yani devletin yıllardır kırmızı kitaplardan kara kitaplara sığdıramadığı ama bir türlü tepelerine balyoz gibi de inemediği kim varsa Erdoğan sayesinde demir yumruklarla inmiş üzerlerine. Erdoğan olmasa yapamazdık diyorlar mı zaten? Evet, üstüne basa basa. Konjonktürel bir birliktelik gibi görünse de aslında değil. Mecburi bir birliktelik, evet, ama teorik bir arka planı ve yıllarca süren bir hazırlık süreci var. Bir Jedi şövalyesi olan Anakin Skywalker'ı Darth Vader'a dönüştüren bir karanlık güçtür bu. Yahut Gılgamış'ın karanlık tarafını dengelesin ve kötülüklerini engellesin diye Uruk'a gönderilen ikizi Enkidu'yu bir zaman sonra Gılgamış'a dönüştüren ve onunla birlikte ortaklaşa cinayetler işleten bir karanlık. Derin devlet mi Erdoğan'ı yönetiyor, Erdoğan mı derin devleti yönetiyor tartışmasına ben buradan bakıyorum. İkisi de birbirine eksikliğini duyduğu şeyi verdi. İkisi de birbirinin zayıf tarafını tamamladı ve geri dönüşü olmayan şekilde aynı masada birbirlerine benzeştiler. Summae potestates, yani üstün gücü kullananlar. Erdoğan onlara halkı sundu, onlar da Erdoğan'a gücü. Bunu aslında daha sonra bir yazı dizisi ve sonrasında da bir kitap içerisinde derinlemesine kaleme almayı planlıyorum. Devlet derin devletten, derin devlet Ergenekon'dan, Ergenekon Avrasyacılardan ibaret değildi. Ama bir masada benzeştiler. Voltran'ı oluşturdular. Yani o ortak varlık hepsini bir araya getirdi. Gücü yenemeyen karanlık taraf içlerinden güce en çok tamahı olanı devşirdi ve onun etrafında birleşti. Burada asıl olan Anakin Skywalker'ın kendisi değil. O gider, yerine bir başka Jedi Mesela Kylo Ren dönüştürülür ve Darth Vader o olur. Çünkü sistem kuruldu artık. Nasıl kuruldu o sistem? Yine soru cevap gidelim. Devlet Bahçeli ile Tayyip Erdoğan'ın 2015 yılına kadar birbirlerine söylediklerini işiten biri daha sonra birdenbire etle tırnak gibi olabileceklerine inanabilir miydi? Bu arada bu etle tırnak Bahçeli'nin kendi ifadesi. Kendisi böyle söylemişti etle tırnak gibi olduklarını. Devam ediyorum. Etle tırnak gibi olabileceklerine inanabilir miydi? Ama oldu. Peki nasıl oldu? Devlet Bahçeli bir siyaset dehası mı? Hayır. Taktisyen mi? Değil. O bir siyasetçi bile değil. Bir devlet memuru. Partisi de bir siyasi parti değil, devletin kurumlarından bir tanesi. Bahçeli devlet hangi görevi verirse onu yapmakla memur. Onu Erdoğan'ın yanına, MHP'yi de AKP'nin arkasına monte ettiler. 7 Haziran'ı hatırlayalım. AKP ilk kez iktidardan düşecekti. Bu Erdoğan için ölüm kalım meselesiydi. Çünkü 17-25 Aralık süreciydi. Devlet Bahçeli saatini 17.25'te durdurmuş ve 17.25'i yolsuzluk haftası ilan etmişti. Erdoğan bir iktidardan düşmeye görsündü. Cumhurbaşkanı bile olsa onu vatana ihanetten yargılayacak yığınla dosya vardı. Onu kim kurtardı? Bahçeli. Hem de akıllara zarar bir şekilde. Kemal Kilicdaroglu ona gel hükümeti birlikte kuralım dedi. Bir dayak yemediği kaldı. Gel istersen sen kur, sen başbakan ol, biz seni dışarıdan destekleyelim çağrısında bulundu. Bahçeli'nin ona bir Tony'lerle, Johnny'lerle, Herkellerle saldırmadığı kaldı. Oysa ona başbakanlık teklif ediyordu Kılıçdaroğlu. Reddetti. Bir iki ay sonraki yenilenmiş seçimde de AKP yeniden tek başına iktidar oldu. Şimdi siz bu kişiye normal bir politikacı diyebilir misiniz? Sonunda Erdoğan yine kazandı ama 7 Haziran'ın Türk siyasetine en büyük armağanı AKP-MHP ittifakı oldu. Artık ortak varlık anlaşması da resmen imza altına alınmıştı. Ha, neydi Roosevelt'ın sözü? Politikada hiçbir şey kazayla olmaz. Olmuşsa öyle planlanmıştır. Sistem bununla kurulmuş mu oldu? Hayır, bu sadece evrelerden bir tanesiydi. Sonra o meş'um 15 Temmuz hadisesi oldu. Bu tarih itibariyle de yeni devlet kurulmuş oldu. Rejim resmen değiştirildi. Daha önceden AKP tabanı bile bu Türk tipi başkanlık sistemine hayır derken o 15 Temmuz iklimi içinde kitleler buna hazır hale geldi. Devlet Bahçeli'nin teklifi ve teşvikiyle ucube başkanlık sistemine geçildi. Hem Erdoğan'ın hem de derin devletin yıllardır hayalini kurduğu sistem böylece kurulmuş oldu. Artık hukuk yoktu. Sadece sarayın tasmalı köpeği olarak vardı. Demokrasi yoktu. Kuvvetler ayrılığı yoktu. Avrupa Birliği hedefi yoktu. Batı'dan uzaklaşmış, yüzünü doğuya dönmüş keyfi bir otokrasi vardı.
Cumhurbaşkanlığına sahip olan devlete sahip oluyordu. O devlet de zaten belli merkezler arasında ittifaka dayalı olarak bir güç dengesi içinde yönetilecekti. Başlarında da geniş kitleleri peşinden sürükleyecek, halk desteğini garanti eden karizmatik, otoriter bir lider olacaktı. Sözde demokrasiden geriye bir tek meşrulaştırıcı aparat olarak sandık kalmıştı. O da garanti altında sayılırdı. Demokrasinin diğer elementleri olmayınca zaten otomatik olarak sandık güvenliği de olmuyordu. Olabilecek riskler de ince oy çalma yöntemleriyle minimize edilmişti. Bununla da yetinilmedi. Millet İttifakı da Cumhur İttifakı ile aynı söyleme getirildi. 14 Mayıs'ta terbiye edildi Kemal Kılıçdaroğlu. Kim kazanırsa kazansın kasa kazanacaktı. Baksanıza, Kılıçdaroğlu'na yöneltilen birbirine zıt iki farklı suçlama da aslında aynı yere çıkıyor. Nasıl mı? Bir görüşe göre kurulan bu yeni devletin devamı için bir kere daha Cumhur İttifakı'nın kazanması gerekiyordu. Oysa bilinen gerekçelerle Erdoğan'ın kaybetme riski yüksekti. Kılıçdaroğlu kazanamayacağını bilmesine rağmen kendi adaylığını dayatarak rejime can suyu verdi. Ekmeğine yağ sürdü. Levent Gültekin'in yaklaşık 2 yıldır dillendirdiği bir senaryoya göre baştan beri Erdoğan'ın önünü açan ve onu bu noktaya taşıyan bir irade vardı. Sıkıştığı her defasında devreye giren, onun için siyaseti dizayn eden, rakiplerini elimine eden ve muhalefeti dahi bu oyuna göre biçimlendiren bir planlayıcı vardı. Şimdi bu son seçimde de kazanma ihtimali en zayıf olan Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını sağlayarak Erdoğan'ı kurtarmayı planlamışlardı. Öyle de oldu. Olmuşsa öyle planlanmıştır. Bununla zıt diğer senaryo ise şöyleydi. Kılıçdaroğlu bir planın parçası değil, tam tersine Millet İttifakı'ndaki diğer ortaklar ile beraber tam da bu yeni sisteme savaş açmıştı. Bir araya gelişlerinin en büyük gerekçesi ve motivasyonu buydu. Bu ucube sistemi değiştireceğiz diyorlardı. Oysa bu ucube sisteme geçilebilmesi için ne bedeller ödenmişti? Ne kadar uzun hazırlıklar yapılmıştı. Kılıçdaroğlu hem rejimi değiştirmekten söz ediyor, hem Kürtlerin desteğini alıyor, hem KHK'lılara dönüş vaat ediyor, hem de Rusya'ya cephe alıyordu. Yani devletin geleneksel tehdit algılarını ortadan kaldıracak ve yeni stratejik ortaklıklarını hedefe oturtacak politikalar geliştiriyordu. Bu büyük bir tehditti. Geldik 14 Mayıs'a. Onu sandıkla terbiye ettiler. Sinan Oğan'ın %5,2'lik oyuna muhtaç hale getirdiler. İçinden bir anda Ümit Özdağ çıktı. Özdağ da zaten Kılıçdaroğlu konuşurken gözlerimi kapattım, kendim konuşuyorum zannettim diyecekti. Cemaate yönelik operasyonlarda da Kürt meselesinde de stratejik, uzun vadeli ve sıfır tolerans ilkesine dayalı bir mücadele diyen Özdağ ile Kılıçdaroğlu el sıkıştı. Seçimi kazanırsa ona İçişleri Bakanlığı verecek mi vermeyecek mi tartışması dahi yapıldı. Karanlık güç bir Jedi'yi daha mı içine çekiyordu? Siyaset bilimci Profesör Hamit Bozarslan'ın demokratik bir programda ısrar ederek yenilmek, o programdan vazgeçerek alınacak yenilgiden veya kazanımdan çok daha iyi olurdu şeklindeki sözleri buraya tekabül ediyor. Bir de şu sorular cevap bekliyor. İki seçim iki tur arasında, yani 14 Mayıs ile 28 Mayıs arasında Levent Göktaş ve diğer Hrant Dink cinayeti sanıklarının hepsi neden tahliye edildi? Onları kim tahliye ettirdi? Neden ettirdi? Neden kimsenin sesi çıkmadı? Onlar bir pazarlığın kozları mıydı? Verilen hangi sözler tutuldu da bırakıldılar? Aynı günlerde Mehmet Ağar ve Korkut Eken'in de aralarında bulunduğu Ankara JITEM davasında tüm sanıklar beraat etti. Neyin bedeli ödeniyordu? Yoksa hiçbir şey kazayla olmuyor muydu? Olmuşsa öyle mi planlanmıştı? Bu sorular daha epey muhatap bulamayacağı için biz kaldığımız yerden devam edelim. Öyle bir denklem oluştu ki her ihtimalde bu yeni devlet kazanıyordu. Eğer Erdoğan kazanırsa zaten sorun yoktu. Ağır hasta ama olsun. Ölene kadar onu sürüklerler, sonra yeni bir aktör çıkar. Çoluk çocuğuna varıncaya kadar rövanş alacağız diyen Cem Aziz Çakmak ne diyordu? Bir insanın en zayıf olduğu zaman kendisine en çok güvendiği zamandır. Biz de kendimize çok güvendik, ondan zayıftık. Şimdi aynı hatayı onlar yapıyor. Biz bir daha böyle bir rövanşta böyle bir hata yapmayız. Kendine aşırı güvenip de görünür olmaya, güçlü görünmeye hiç gerek yok. Hatta tam tersine seni öldü bilsinler. Gölgede kalan izler ve gölgeleşen bizler yani. Stay behind doktrininden gelen bir tecrübe bu. Gölgede kal, arkada kal ve yönet. Soğuk savaş bitmiş olabilir. Doktrinler değişmiş olabilir. Şartlar değişmiş olabilir. Yeni akımlar, yeni süreçler başlamış, köprünün altından çok sular akmış, yepyeni ittifaklar kurulmuş olabilir. Ama o tecrübe güçlü bir tecrübe. İşte o ittifak böyle kuruldu zaten. Putinizm de böyle kuruldu, Erdoğanizm de. Sahnedeki bulanıklaşma veya netleşme kurguları bizi yanıltmasın. Üst üste binen görüntüde çehrelerden biri yavaş yavaş silikleşirken bir diğeri yavaş yavaş netleşebilir. Önemi yok. Önemli olan gölgedeki izler ve gölgeleşen bizler. Bu arada yani yazıyı sesli olarak takip edenler için bazı şeyleri belki açıklamam gerekir. Burada gölgedeki izler ve gölgeleşen bizler ifadeleri daha önce de geçti. Birkaç cümle önce. Bunlar tırnak içerisinde bir şeye atıf yapıyor. Kemal Yamak'ın Özel Harp Dairesi'nin kurucularından birisi olan, Yani bugün derin devlet olarak nitelendirilen geçmişteki adı Özel Harp Dairesi'nin kurucularından birisi olan Kemal Yamak'ın kitabının ismi, anılarını yazdığı kitabının ismi buydu. Gölgedeki İzler ve Gölgeleşen Bizler. Bir şeye atıf yapıyordu. Neye atıf yapıyordu? Özel Harp Dairesi'ne ve Özel Harp Dairesi'nin doktrini olan, bir NATO doktrini olan Stay Behind anlaşmasına ya da doktrinine atıf yapıyordu. Stay Behind ne demekti? Gölgede kal, arkada kal ve yönet. Yani bu NATO'nun gizli ordularına atıf yapan bir kavram, bir doktrin, Stay Behind. Ve o Soğuk Savaş döneminde bütün NATO ülkelerinde kuruldu Stay Behind gizli orduları. Türkiye'dekinin karşılığı da Özel Harp Dairesi'ydi. Özel Harp Dairesi'nin kurucularından Kemal Yamak da emekli olduktan sonra kaleme aldığı kitabında, anılarını yazdığı kitabında ki büyük bir kısmı o Özel Harp Dairesi'nden oluşuyordu. Bu ifadeyi kullandı. Kitabına da bu ismi verdi. Gölgedeki İzler ve Gölgeleşen Bizler. Ben de yazıda tırnak içerisinde bunu söylerken ona atıf yapmış oluyorum. Bunu bilmeyen okuyuculara, tabii herkes haberdar olmayabilir, olmak zorunda da değil. Bu açıklamayı yapma ihtiyacı duydum. Bu şekilde açtığım bu parantezi de burada kapatayım ve yazıya kaldığım yerden devam edeyim. Ne demiştim en son? Önemi yok, önemli olan gölgedeki izler ve gölgeleşen bizler. Diyelim ki Kılıçdaroğlu kazansaydı artık en azından 14 Mayıs sayesinde denge ve denetleme mekanizmaları kurulmuştu. Burada da denge ve denetleme tırnak içerisinde. 2015'te nasıl ki Tayyip Erdoğan ile ittifak resmileştirilirken yanına garantör olarak MHP monte edilmişti. Bu kez benzerini Millet İttifakı'nda gördük. Ümit Özdağ sinir uçlarını yerine oturttu. Mesela Ahmet Zeki Üçok, Kemal Kılıçdaroğlu'na yeni bir ordu kurulması için sunum yaptı ve o da onayladı. Bu ne sayesinde oldu? 14 Mayıs'taki ince seçim hileleri. Değişim isteyen yeni dip dalganın güçlenişine karşı yeter dediler. Söz bizimdir. Milliyetçi dalganın tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de yükselişte olması işlerini kolaylaştırdı. Sol da olsa, sosyalist de olsa, İslamcı da olsa önce devletçi ve milliyetçi olduğu sürece artık büyük sorun değil. Yerli ve milli kavramını doğuran da bu yeni paradigma. Evrensel değerleri, özgürlükçü demokrasiyi, çoğulculuğu, azınlıkları, farklılıkları, Avrupa Birliği'ni savunanlar o yüzden tehdit. Bir 14 Mayıs'ta yeter söz milletindir denmişti. Yeni devletin ilk büyük kaybı oydu. Üzerinden 73 yıl geçti. Bu kez başka bir yeni devlet kurulmuştu. 15 Temmuz 2016 itibariyle. 1950'de yeter diyenlerin bir bölümü ile yeter denilenlerin bir bölümü artık yeni devletti.
Ve bu yeni devlet yine bir 14 Mayıs'ta yeter söz milletindir illüzyonu ile kendi gücünü dosta düşmana ilan etti. Bu iki türlü seçimde sistem balans ayarını yaptı. Yeter söz bizimdir diyen genç, dışa açık, tek adam sistemini değiştirmek isteyen, demokrasiyi özleyen, daha çok sesli, daha renkli, daha heyecanlı Türkiye yenildi. Sözde yeni ama özde eski, statükocu, despot, hukuksuz, adaletsiz, renksiz, karanlık taraf onlara yeter, kesin sesinizi dedi. Söz sizin değil, bizimdir. Söz devletindir. Yeni Erdoğan devletinindir. Olmuşsa öyle planlanmıştır. Yeter, sen de plana sadık kal. Evet, 2 Haziran 2023 tarihli Yeter Söz Kimindir başlıklı yazı bu şekildeydi. Dinlediğiniz için veya videoyu takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki yazılarda ve videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.